Şimdi
Bugün kuzenimin Antalya'dan gelen şeyini açacağız.
Antalya'dan geldi. Gerçekten bu arada. Babam Antalya'ya gitmişti. Sürpriz olarak almış değil mi? Şu an açıyoruz. Ama açamıyoruz. Açıyoruz ama açamıyoruz.
Ben istersen ben açayım.
Açtı şimdi.
Açtık arkadaşlar. Bize bir alkış lütfen.
Şimdi geçiyoruz. Tut olur bir arada.
Kutçu Bakın arkadaşlar şöyle bir kağıt açayım ben bunu hatta.
Böyle bir şey çıktı.
Açamıyorum şu anda.
Şu an
Abi açıp göstersen ben tek elimi açamıyorum. Böyle bir şey arkadaşlar. Arkasını da çevir. Arkası da böyle. Legolar ve stickerlar.
su var. Onun içinde bir şey yok. Bakın. Yani yok. Adam nerede sence Beren?
Değil mi?
Adam çıkmadı içinden.
Hı.
Biz açıyoruz.
Hesabımdaki ilk kutu açılımı videosu.
Hop. Eyvah.
Bravo, bravo.
Evet. Dört şimdi hayvan gibi.
Hayvan gibi yiyebilirsin. Biz bir Squid Game editi izledik de arkadaşlar, kusura bakmayın.
Buradan kağıdına basıyoruz.
Adam yok.
Beren.
Adam neredesin, adını bilmiyorum. Limuzin, Muhittin.
Ne diyor? Birinci neymiş?
Ne diyor? Hebelele, böyle hebele yapacağız. Sonra da güppe güppele. Sonra böylele ha, abe, el, ebe, hebele.
Bunu yapacağız galiba ilk önce.
Evet, bunu yap.
Bunu.
Yanında da tabure var. Noodle'lar var.
Evet.
Canınız çekmesin.
Bunu bul, bunu bul, bunu bulacağız.
Bunu bulacağız.
Bunu bulacağız.
Şunu bulacağız. Bunu bulacağız.
Sonra
Şunu bulacağız. Kaşının gözü. Kaşının gözü yani. Hatice Türker'de çekmiştik Miray'la video.
bunu bulacağız. Şunda iki tane bulacağız. Tamam. Ondan da iki tane. Bir, iki, tamam. Şimdi onları ne yapıyoruz? He bakın. Şunu şöyle getiriyoruz. Burası arabanın şeyi herhalde.
Göster.
Şöyle motoru herhalde.
Göster herkese gerçek yüzünü. Onlar arkadan ağlarlar. Var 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 var.
Aras abimiz birleştirmeye çabaları.
Biraz
Bu arada ben de buradayım, haberiniz olsun ha. Şöyle şöyle koyuyorum bunu.
şu an fırladı.
Nerede? Arkadaşlar fırladı, kayboldu. Üf, kamera netleşsene ya.
Ben gördüm mü?
Aras. Görmedim nereye fırladı.
Gördün mü?
Şu galiba, durun.
İki tane.
Arkadaşlar hızlıca yapacağız. Arada videoları durduracağım ben. Çünkü bazı şeyler çok zor. Bazılarını da ben yapacağım. Gördüğünüz gibi Aras da bulmaya çalışıyor öbürünü. O yüzden videoyu durduruyorum şimdi.
Bu mu?
Galiba.
Evet o. Şeyle şöyle bir şey koyuyor. Sonra
Bakın parçaları bunlar.
bunları yaptık şöyle. Şöyle düştü. Herhalde bunlar motoru olacak. Büyük ihtimalle.
Evet. Bir şey daha gösteriyor.
Böyle arkadaşlar çok iyi oluyor. Batı.
Bir dakika şöyle delikli bir şey.
Tamam.
Bundan değil.
Dur, dur. Bir dakika bunu gösteriyor.
İki tane deliği olacak.
Bu olacak. Sonra bu olacak. İki tane olacak burada. Tamam. Bir.
Of, kamera neden bulanıklaşıyor ya? Bir dakika. Ağzımın içini görmeyin de. Üf.
Evet.
Neyse arkadaşlar kusura bakmayın, kamera bulanıklaşıyor.
Buldum.
Çok net görünmüyor olabilir. Işık yetersizliği de var aynı zamanda, şu ışıkla duruyoruz.
Şu an nasıl yapıyor? Nasıl yapıyor?
Neyse arkadaşlar, büyük ihtimalle biz bunun videosunu bitirince atarız. Çünkü hani telefonun şarjı atarım altı. Üf, neden etraf kararıyor ya? Baksanıza bir siyahlaşıyor, bir bir şey oluyor. Kamera bozukluğu var. Işığımız fazla olmadı. Üf, yine karardı ya. Neyse arkadaşlar, biz büyük ihtimalle bunu şimdi yükleriz. Sonra telefon bakarız azıcık herhalde. Bilmiyorum. Zaten telefon şarjı az. Atınca yeniden topluluk üzerinden fotoğrafını atarım ben. Yani yapınca. O yüzden Aras göster bakayım. Bakın ben göstereyim şöyle parçasını. Bir parçası bu şekilde, öbür parçası da bu şekilde. Bunları birleştirmeye uğraşıyoruz. Aras son halini bir göster bakayım. Şuraya koy.
Dur biraz.
Telefonun şarjı azalmaya başladı. Neyse bay bay. Biz yapınca topluluk üzerine atarız. Kamera bir bozukluk var gibi. Neyse bay bay.